Hepinize yeni bir merhaba arkadaşlar. Bugün e, hızlı yol nasıl yapılır onu göstereceğim. Yanımda haberler var. Hadi bakalım. Arkadaşlar bunu genelde Bedwars'ta falan kullanabilirsiniz. Çünkü Egg Wars'ta falan bayağı iyi. Zaten bilmeyen yoktur. Ben Minecraft'ta arkadaşlar bayağı da bir bırakmıştım. Bu haberlerle geri döndük. Bir baktım herkes hızlı hızlı yol yapıyor. Hemen öğrendim ben de. Bir şeyler yaptık yani. Bakın burada prodüksiyonumuz var. Bas bakalım Ayaz. Bakın çok prodüksiyonluyuz. Şimdi arkadaşlar ilk <laughs> yanımda bu arada Emircan Ayaz var.
Prodüksiyon. Bütün masraftan kaçın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Arkadaşlar şimdi normal bir yolu göstereceğim size. Diyelim ee, burası sizin, bak şurası sizin diyelim base'iniz işte.
Devam hatta istersen.
Şöyle bed varsasınız. Şuraya bir yatak koyun beyler. Prodüksiyon lütfen çalışın lütfen.
Prodüksiyon.
Evet, yatağınız diyelim burada.
Hayır, tek kişilik mi çift kişilik mi?
Çift kişilik olmasın kardeşim benim. Şimdi arkadaşlar böyle diyelim, böyle bir harita. Şurada da diyelim diamondlar var. Şöyle. Yolu genelde zaten şöyle başlatırsınız. Diyelim e, şurada sizin şeyiniz var. Yolu genelde yan yan başlatırsınız şöyle. Bakın şöyle başlatırsınız. Şöyle zaten hızlı hızlı gidersiniz. Bir de bunun e, ilk önce bunu başlatmayacağım. Çünkü ilk şeyi başlatacağım. Şöyle çıkacağız çıkacağız çıkacağız. Şöyle düzü göstereceğim size ilk önce. E, şöyle gitmeye göstereceğim. Sonra devamına bakarız.
İstersen ben de yanından normal bir şekilde geliyorum.
Aynen onu da şimdi yaparız arkadaşlar. İlk önce size ben bir taktiğini vereyim. Diye zaten şimdi girdiniz diyelim. Her şeyiniz. İlk önce tabii şöyle bir yükselin. Şöyle dur, durduk yere. Yüksek, çünkü yükseklik her zaman sizde olsun arkadaşlar bu adamlara karşı. Ee, sonra diyelim yükseldiniz, her şeyiniz tam ortaya gideceksiniz. Arkadaşlar ne şöyle durun, S'ye arkadan basın. <laughs> Ne bakın şöyle durun arkadaşlar. Ya S A'ya basın e, ya da S D'ye basın. Zaten ikisini beraber öğrenince yapacaksınız. Bir dakika, öyle bir noktaya bakıyorsunuz ki bakın hiç böyle hiçbir ne sağa ne sola kayıyorsunuz. Normalde diyelim şöyle baksam buraya kayıyorum. Ee, ben e, S A'ya basarak yapıyorum mesela. S A'ya basıyorum. Bak çok az hareket ediyorum, görüyor musunuz? Bunu ayarlamanız lazım. Mesela şu an çok az yine hareket ediyorum. Şu anda ediyorum. Onu ayarlamanız lazım arkadaşlar. Mesela şöyle bir noktaya bakıyorum ki bakın hiç hareket etmiyor şu an, görüyor musunuz? Şöyle bakın mesela başlayayım. Arkadaşlar olayın ee, ilk olarak şöyle de başlayabilirsiniz. Ben ilk böyle başladım. S'ye basıyorum. Şöyle hızlı yol yapıyordum ben ilk başta. İşte şöyle şöyle başlıyordum. Sonra bunun yine yavaş geldiğini fark ettim. Şöyle yapacaksınız bakın. S'ye basarak bloğu koydunuz. Elinizi shift'ten çekiyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Bunu hızlı bir şekilde yapınca arkadaşlar şöyle oluyor bakın. F beş'te de göstereyim. Şöyle oluyor bakın. F beş'te gösterince de böyle oluyor. Düştüm haber gibi. Ee, burada da iki <laughs> haber fight atıyor. Neyse.
<laughs> Gel buraya amına koyayım.
Ee, Haberleri izliyoruz. Neyse arkadaşlar. Ee, şöyle de normal bir, ben daha gösteremedim eminim. Şöyle adam akıllı bir göstereyim. İlk olarak şöyle başlayın dediğim gibi, bilmiyorsanız. Şöyle şöyle gidin. Öğrendiğiniz zaman S'ye basıyorsunuz. Bak, bak bloğu koydunuz, bloğu koydunuz. Shift'inizi çekiyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Bloğu koyuyorsunuz. Hızlı şekilde şöyle oluyor. Böyle adamlara çok hızlı bir şekilde gidebilirsiniz büyük ihtimal. Böyle böyle devamı olur. Mesela şimdi arkadaşlar e, bir e, biriniz beyler bir yanıma gelsin. Normal yol yapın biriniz.
Doğru kanka doğru.
Şöyle sana da ben bir yer açayım şöyle. Benim yanımdan.
Yer açma lan.
Benim yanımdan başla dur. Şöyle.
Yukarıya doğru yap.
Aynı yükseklikte olsun. Sen yap kanka kendine. Şimdi arkadaşlar hızlı yol bile normal yolun farkını göstereceğim.
Şuraya Hadi üç say.
üç, iki, bir başla kanka. Evet arkadaşlar şöyle. Ben birazcık sağa kaydım. Bakın ben şu anlık bile orada bir saniye iki saniye falan durdum. Hala bakın Avel burada daha yeni geliyor. Ben e, karşı beze çoktan giderim. Yani yirmi saniyede gideceğiniz bir yere on saniyede gidebilirsiniz bu şekilde. Bir de arkadaşlar şimdi yanı göstereyim. Mesela aynen.
Yukarıya do yana doğru ben yapayım istiyorsan.
Yok kanka şimdi bir normali ben bir göstereyim. Arkadaşlar şimdi böyle koyduğunuz bloğu şöyle yapıyorsunuz yolu S'ye basarak. İlk önce arkadaşlar şuraya bloğun tam bakın şurasına e, kenarına buraya mouse'unuzu tutuyorsunuz. İki tane bloğu aynı anda koyabiliyorsunuz böyle. E, bunu böyle bakın böyle böyle yapıyorsunuz. Hemen shift'e yine elinizi çekip böyle yapıyorsunuz. Bunun da e, bu aslında normal yoldan daha önemli. Çünkü hem yüksekliği kazanabilirsiniz böyle hem de e, hem de yok işte yüksekliği kazanabilirsiniz. Böyle basit işte bir şey. Böyle bir şey. Ama e, adamlara karşı bir de arkadaşlar şey var bunun böyle düz yolda herif e, bazıları şöyle şeysiz şöyle yol yapıyor falan. Onun da yakın zamanda videosu gelecek. Ben şu an yapamıyorum. Öğrendiğim zaman mükemmel olacak.
Onu yapan ciddidir abi ya.
Kanka bu arada şu an bizim arkadaşlar Brezilya Bridge. Yani şu Brezilya Bridge'tir. Şunu şöyle yaparsınız. Keşke e, şeyi Forge'a girseydim de neye bastığımı görseydiniz olsun. Arkadaşlar mantığını anladınız siz. S A'ya basıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz normal bir şekilde. Hiç hareket etmiyorsunuz. Şöyle shift elinizden basıp basıp çekiyorsunuz.
Ne yaparsan yol yapsam bakalım.
Basıp basıp çekiyorsunuz. Mesela e, şuraya bir dakika. Ben şurayı bir kırayım bakın.
Daha doğru hızlı yol yapsana Serkan.
Yok kanka bir dakika bak şimdi bir şey e, bekle bir dakika. Ee, bak e, Ayaz kanka yine aynısını yapacağız. Bak bitiş noktası şurası, tamam mı? Bak bitiş noktası şurası. Bakalım hangimiz ne kadar daha hızlı gelecek. Şuradan başlayalım arkadaşlar.
Yoksa
Dümdüz dümdüz. Bak sen kanka oradan başla. Biraz yanıma gel. İki, şuraya gel, şuraya gel, Ayaz, şuraya gel. Tamam, hazır mısın kanka? Bak oraya varınca bitiyor. üç.
yani.
Evet arkadaşlar şimdi farkını anlayacaksınız. Bakın S A'ya basıyorum, hareket etmiyor uçak. bir, iki, üç başla kanka. Evet arkadaşlar şu anlık bakın hızlı yolu. Bakalım hangimiz daha hızlı gelecek. Bakın arkadaşlar ben geldim. Arkadaşımız e, yine geliyordu ama birazcık bayağı bir fark var hatta.
Ee, ben bu şekilde bayağı iyi bir arkadaşlar bundan sonraki video ya my, e, Bedwars solo olacak ya da e, Bedwars taktikleri olacak. Ama ilk önce solo gelebilir çünkü bir soloda arkadaşlarımla kapışayım ben de. Arkadaşlar dediğim gibi hızlı yolun çok fazla yolu var aslında. Bu benim gösterdiğim en basiti bu arada. Ama şu anlık yapabildiğimiz bu. Zaten çoğu kişi de bunu yapıyor büyük ihtimal. Şöyle falan yukarı çıkabilirsiniz. Ben şu an creative olduğum için uçuyorum haber gibi. Şey olmaz o kadar. Öğrendiyseniz ne mutlu bana arkadaşlar. Farkını da gösterdiğimi umuyorum. Bir kere daha son olarak göstereyim ve videoyu kapatacağım. Şöyle bakın, şöyle başlayın. İlk siz böyle başlayın, yapamıyorsunuz. Ben böyle başladım. Şuraya zaten buraya S'ye basarsanız hiç kaymazsınız. Şöyle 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 hızlı yolu yapın. Sonra da alışınca ben de şu, artık bunun yavaş olduğunu fark ettim dediğim gibi. Şöyle başladım. Bu arada arkadaşlar sanırım Survival'da gelebilir ya büyük ihtimal. Ee, Survival serisine de başlayabiliriz. Biz zaten başlamıştık.
Başlarız başlarız başlarız.
Arkadaşımız çok istekli.
Erken başlarız ya.
Arkadaşlar bir de çok önemli bir konu var şurada. Bakın ben eskiden hızlı yolun ilk zamanları bak şuraya gelip şöyle S A'ya basıyordum. Koyduğum gibi direkt shift'e çektiğim zaman direkt buraya bakın geliyorum. Ama dediğim gibi öyle bir noktada duruyorsunuz ki bakın S A'ya basınca hiç hareket etmiyorsunuz. Şöyle şöyle yapmanız lazım. Hızlı yolda şöyle yukarı da çıkabilirsiniz böyle. Hatta yukarı çıkmak daha basit. Şöyle şöyle. Yanını da göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle. Böyle böyle çıkıyorsunuz. Şunu da göstereyim hemen. Ee, zaten gösterdim büyük ihtimal. Evet gösterdim. Şunu da hemen bir kere daha göstereyim şöyle. Hop hop böyle shift elinizi çekip böyle yapıyorsunuz. Öğrendiyseniz ne mutlu bana. Bu arada bunu hemen yapamazsınız. Biraz deneyin. Ee, evet arkadaşlarım burada yapı yapıyorlar, Allah razı olsun. Emço.
Çok güzel bir yapı yapıyor.
Evet Emço konuşmuyor. <laughs> Arkadaşlar.
E, Emircan D G on Instagram'dan takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar mükemmel bir arkadaşlarımız burada yapı yapıyor. Evet arkadaşlar öğrendiyseniz ne mutlu bana, gösterebildiğim kadar gösterdiğimi umuyorum. Bundan sonraki arkadaşlar Bedwars oynayacağım. Bedwars'ta da göstereceğim. Orada daha iyi bir, iyi bir şekilde olur. Bir video arkadaşlar şimdi öylesine bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bum bum bum.
Beğenmeyi unutmayın.